Sektör mensupları, bugün sizlerle yeniden bir aradayız ve Bakırcı'nın standındayız. on iki numaralı salonda Innovation for Mobility by Bakırcı olarak katılım gösterdiler kendileri. Ee, üç gündür fuar oldukça kalabalık geçiyor. Yanımda çok değerli Kuzey Karakoç bulunuyor. Fuarın üç gün bir özetini yapar mısınız? Ee, bu sene neler oldu? Ne, ne gibi güzellikler yaşadınız? Bahseder misiniz?
Tabii ki öncelikle Nurten Hanım hoş geldiniz standımıza.
Sağ olun.
Valla bu sene Innovation for Mobility by Bakırcı adamızda aslında bu üç gün yine aynı geçen senelerde olduğu gibi çok büyük bir kalabalık vardı. Yorulduk, gerçeği söyleyelim.
Evet, bence de evet.
Fakat aynı şekilde burada biz yine aynı konseptimize devam ettik. Bildiğiniz gibi biz Bakırcı olarak aslında otomotiv satış sonrasına hitap eden bir firmayız. Ve fuarda da on bir tane adada otomotiv satış sonrasında gerekli olan aslında bütün ekipmanları, eğitimleri, mimarisi, yazılımı her şekilde görebileceğiniz bir konsept yaratmaya çalıştık.
Evet. Fakat e, fuarın birinci günü ilk açılış toplantısını siz yaptınız, paneli siz yaptınız. E, CATL firmasıyla. Bunun tam açılımı, sizinle olan bağlantısı, milletler arası arenadaki pozisyonu ve siz onlarla birlikte ne yapacaksınız?
Tabii, tabii ki.
Biraz insanların daha doğru anlamaları için e, e, izleyicilerimize bir bilgi verir misin?
Tabii ki. Ya geçen seneyle aslında farkımızı da şu önde söyleyebilirim aslında. Hem, e, Türkiye'de Glasurit, Balzac ve Norbim markalarının Türkiye distribütörü olduk. Yani B A S F otomotiv yenileme boyalarının Türkiye distribütörü olduk.
Evet, bu güzel bir haberdi.
Ve aynı zamanda aynı, aynı şekilde dediğiniz gibi Automechanika Akademi panelinde, e, Sabah Azizi ile birlikteydik. CATL'ın bu global servis ağı ve iş geliştirme müdürüyle. Bizim CATL'la şöyle bir ilişkimiz var.
Buyurun. CATL nedir?
CATL dünyanın en büyük batarya üreticisi, elektrikli araç batarya üreticisi.
Evet.
Fakat sadece araçla kalmıyor tabii ki. Enerji depolama sistemleri bataryaları da üretiyor. Yani bataryaya dahil her şeye sahipler aslında baktığınızda.
Elektrikli araçla yürüyen her şeyin bataryasıyla alakalı şeyler üretebiliyorlar.
Tabii, tabii ki, tabii ki. Hatta şöyle bir şey diyeyim size. E, dünyadaki yüzde bütün elektrikli araç satışlarına baktığınızda yüzde kırkında CATL bataryası vardır. Yani bu çok büyük bir rakam yani.
Evet. Peki sizinle işbirliği babında onlarla Türkiye'de nasıl bir hizmet vereceksiniz o Türk otomotiv sektörüne, üreticilere?
Çok büyük bir rakam. Tabii ki şu an tabii CATL'ın aslında biz Türkiye servis partneri olduk.
Evet.
Onlarla birlikte şu an inşallah Türkiye'de birlikte batarya onarım merkezleri kuracağız, batarya depolama sistemleri kuracağız ve bunların kurulumları ve servisiyle alakalı destek vereceğiz.
Peki bu bataryalar hem binek araca hem ticari araca ve hafif ticari araca da hizmet verebilecek mi? O yönde de çünkü Türkiye'de çok önemli üreticiler var, yerli üreticiler var, yatırım yapan markalar var. O yüzden bunlarla işbirliği içine gireceksiniz ister istemez doğal olarak.
Aynen öyle. Sizin dediğiniz gibi aslında CATL sadece bineğe fokuslanan ya da sadece ağır vasıtaya fokuslanan bir firma değil.
Her türlü elektriğin dokunduğu, elektrikli bataryanın dokunduğu aslında her markanın e, kullanabileceği, sahip olabileceği bir batarya türü. O yüzden de aslında baktığınızda dediğiniz gibi A'dan Z'ye otomotiv sektöründeki aslında yine herkese dokunacağız inşallah.
Aslında bir de şimdi tekrar geri dönecek olursak bu boya konusuna gelmek istiyorum.
Tabii.
Türkiye'deki firmaların asıl e, daha fazla kullandıkları boya kaporta aslında. Hani küçük sanayiden, yetkili servisten, yetkisiz servisten çizikli boyaydı.
Tabii ki, tabii ki. Aynen öyle.
Türk kullanıcılarının biraz boyaya karşı bir hassasiyeti var. Anında hemen halletmek istiyorlar. Çizik gezmek istemiyorlar. O yüzden bu B A S F'la yapmış olduğunuz işbirliği de aslında sizi çok daha farklı bir yere de taşıyacak bu şekilde diye düşünüyorum.
E, tabii ki B A S F çok büyük bir firma.
Evet, evet,
E, biz bugüne kadar e, biz boya tarafını da çok iyi bilirdik. Yani boya ekipmanları olsun, e, boya ekipmanlarının kurulumu için gerekli olan altyapı ihtiyaçları olsun çok iyi bilirdik.
evet.
Fakat gerçeği söylemek gerekirse boyanın pigmentinde çok yoktuk. Ama bugün baktığınızda boyanın pigmentinin içine de girdik B A S F ile birlikte.
Asıl daha en merkezine dönmüş oldunuz.
Aynen öyle. Asıl boyaya girdik.
Evet.
Şimdi şükürler olsun gerçeği söylemek gerekirse e, her araç boyasında gördüğünde aha biz bunu yapabiliyoruz diyebiliyorum.
Diyeceksiniz. Çok güzel.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi benim tabii almış olduğum gazetecilikten dolayı bazı geri bildirimler de var ama orada da genel merkezinizde bazı bir yenilikler var galiba.
Tabii.
Burada bir e, on, yenileme, bir e, oranın bir genişlemesi ve büyümesiyle alakalı da bir e, girişim var sizde.
Eğitim merkezi. Aynen öyle.
Oranın hazırlıkları ne zaman bitecek? Orayı nasıl göreceğiz? Oraya bakabilecek miyiz?
Şöyle tabii biz biz doksan bir yılından beri eğitim veriyoruz aslında.
Evet.
Otomotiv üretici standartlarında eğitim veriyoruz ve bizim genel merkezimiz Beykoz'da.
Evet.
Eğitimlere yer yok. iki bin yirmi altı sonuna kadar kapadık aslında şükürler olsun. Hem Testesi olsun, diğer markalar O E M'ler olsun, bütün hepsiyle çalışıyoruz zaten. Ve inşallah iki bin yirmi altının başında da yeni eğitim merkezimizi sizlere sunacağız.
Ama peki siz hep insanları oraya mı çağırıyorsunuz yoksa e, merkezlerde bu kurulumunu yaptığınız servislerde de eğitim için gene içeride yetiştirmiş olduğunuz kişiler ve elemanlarınız da oralara gidebiliyorlar mı? Öyle bir durum da var mı?
Şöyle bir şey anlatayım. Bizim tabii aslında iki farklı eğitimimiz var bizim. Bir, ana işimiz olan ekipmanın eğitimi. Tabii ki biz ekipmanı sattıktan sonra ne yapıyorsan yap demiyoruz.
Tamam.
Onun bir eğitiminde arkasında duruyoruz ve o ekipmanı nasıl kullanma, kullanmanız gerektiğiyle alakalı tabii ki arkadaşlarımıza eğitimler veriyoruz.
Arkasında duruyorsunuz bu kadar markanın.
İkinci eğitimimiz ise aracın nasıl onarılmasıyla alakalı. Yani bir örnek veriyorum, işte bir aracın tavan saçını hangi kaynakla kaynatmanız lazım, hangi şeylerle, e, cihazlarla kesmeniz lazım, bu eğitimleri veriyoruz. Demin dediğiniz gibi biz eğitimlerimizi aslında hem kendi eğitim merkezimizde yapıyoruz hem de Yurt dışındaki eğitimlerde özellikle bizim kendi eğitimci arkadaşlarımız yurt dışına gidiyorlar. Orada servislerde eğitimlerini veriyorlar. Ondan sonra geri geliyorlar Türkiye'ye, bir eğitim sertifikasyon programı da yapıyoruz aynı zamanda.
Burada ben geçen sene ile bu sene arasında da bir yeni ürün gördüm. Kaporta boya ile alakalı arızaları tespit eden bir cihaz var.
Aynen öyle.
O alet tam olarak neyi tespit ediyor? Onu da söyler misiniz?
Tabii ki. Aslında burada iki adamızda bu aletten var. Biri ekspertiz ve muayene adamızda, diğeri ise ana olan araç hasar ve görüntüleme adamızda.
Tamam.
Bu ekipmanımız aslında aracın ser, özür dilerim, ekipmanı servis kabulünün önüne koyduğunuzda bildiğiniz aracın içi ara, banktan giderken gibi, yani beş on kilometre hızla içinden geçtiğinizde kameralar sayesinde ve A I sayesinde, yapay zeka sayesinde aracın bütün dış kaportasındaki bütün göçüktür, çiziktir, şeyleridir otomatik olarak algılıyor.
Banttan giriyor, bir taraftan çıkınca
Aynı zamanda makine araç içeri girdikten sonra da aks ölçümün doğru olup olmadığına, yani rot ayarlarının rot ayarlarının doğru olup olmadığına da datayı çekip hangi araç olduğuna bakıp tabii ki o rot ayarını ona bakın, modeline görmesi gerekiyor.
ayarlara da bakıyor. Modeline bakacak.
Ona nazaran karşılaştırıp diyor ki bak kardeşim senin rot ayarın yanlış, gel sana bunu onarayım. Aslında bu bizim için şöyle bir servisler için bir yenilik olabilir tabii ki. Ee, farklı bir aslında e, satış şeyi. Farklı bir satış şeyi bu.
Teknik.
Çünkü baktığınızda aynen öyle.
Farklı bir hizmet vermiş oluyorsunuz. Yani standardın dışına çıkmış oluyorsunuz.
Aynen öyle. Müşterinizle konuştuğunuzda aslında baktığınızda bak sizin burada bir çiziğiniz varmış, bizi göçüğünüz varmış, bunu hemen düzeltebiliriz diyebilirsiniz. Servisler için diyorum tabii ki.
Merakımdan soruyorum. Aracın temiz olması gerekiyor mu? Önce yıkayıp da mı bakıyorsunuz, yıkamadan mı? Onu da merak ettim.
Hayır.
Hani kirden de algılıyor mu sensörleri diye.
Şöyle, biz de biz de gerçeği söyleyeyim. İlk konuşmaya başladığımızda ya özür dilerim, Türkiye çok ne yazık ki yani araçlar kirli, araçlar tozlu oluyor.
Tozlu. Evet, maalesef geliyor.
E, gir, girince toz nasıl görecek, tozu nasıl alacak? Onu yapay zeka anlıyor.
Bak.
Karı anlıyor, yağmuru anlıyor, tozu anlıyor, çamuru anlıyor, her şeyi anlıyor ve ona göre zaten sistemi de e, çekerseniz görürsünüz.
Çamur var, anladım. E, çok güzel.
Bir ışıklandırma sisteminden aslında baktığınızda içeri içeri göçüklüğünden ya da çizikliğinden anlıyor.
Cihazın yakın çekiminden anlayacağız şimdi.
Onun için e, böyle bir cihazımız var artık.
Anladım. Çok güzel bir gelişme. Bu da e, teknolojiyi de o zaman e, bütün kapsamlarıyla, bütün yönleriyle kullanmış oluyorsunuz.
Aynen öyle.
Bir de aslında insanların kafasında şöyle bir algı var. Bakırcı Otomotiv hani genelde binek araç veya hafif ticari araçlara sanki hizmet veriyormuş gibi de bir algı oluşmuş olabilir. Ama aslında ticari araç grubunda, otobüs ve kamyon grubunda da e, servislerle, yetkili servislerle, üreticilerle de bağlantılarınız var.
Tabii ki.
Kurulum olsun, çalışmalar olsun ama oraya da ayrı bir ehemmiyet gösterdiğinizi ben biliyorum. Orada da böyle bir kafanızda bir yenilikler, düşünceler var mı efendim?
Tabii gerçeği söylemek gerekirse biz Automechanika fuarlarına katıldığımızda bu son üç yıldır, evet belki bizim hatamız hep binek araçlar gösteriyoruz.
O yönden de talepler geldiği için
Fakat aynen öyle. Fakat baktığınızda Türkiye bir ağır vasıta dünyası aslında. Bir ağır vasıta cenneti ve e, gerçeği söylemek gerekirse ben bugün de görüyorum bunu.
kesinlikle binekten daha önemli. Kesinlikle.
Seneye bizim kesinlikle buraya bir ağır vasıta koymamız lazım.
Ayrı bir bölüm açmanız lazım.
Çünkü kesinlikle çünkü Çünkü bizim ekipman portföyümüzde aslında baktığınızda sadece binek araçlar yok.
<laughs> Tırları şöyle kaldıralım yukarıya.
Örnek veriyorum, ağır vasıtalar için lastik sökme takmalar, balanslar, işte ağır vasıtalar için liftler, her şey farklı farklı kategorilerimizde ve e, ciddi anlamda bütün bir ağır vasıta servisini aslında e, kapsayacak ekipmanlarımız da var.
Kapsayacak. Çünkü binek araçtan ticari araçlar çok daha fazla yollarda.
Tabii ki, tabii ki.
Onların çok daha fazla bakıma ve tamire ihtiyaçları var. Ve onların daha sağlam olmaları lazım ki diğer ihtiyaçları karşılasınlar.
Aynen öyle.
Bence o yüzden bireysel kullanıcılardan daha çok e, kurumsal müşteriler konusunda da bence ciddi bir açık var. Bunu da yakalamış olmanıza sevindim. O zaman oradaki gelişmeleri de ilerleyen aylarda, dönemlerde sizlerden öğreneceğiz diye düşünüyorum.
İnşallah, evet, aynen öyle.
O zaman güzel bir fuar yaptık diyebilir miyiz? Çok güzel misafirlerimizi ağırladık herhalde.
Tabii ki.
Çok kalabalıktı.
Tabii ki. Biz, biz zaten sağ olsun Automechanika ile birlikte de bu konsepti gerçekleştirirken biz her sene mutluyuz.
Hem medya, hem partnerliğiniz var, hem e, sponsorluğunuz var, hem akademilere destek oldunuz konuşmalarınızla.
Tabii ki, aynen. Aynen öyle.
Kapsamlı bir fuar yaptık.
Vallahi gerçeği söylemek gerekirse biz Automechanika'yı çok seviyoruz. Ee, burada olmaktan da çok mutluyuz. Her sene olduğu gibi inşallah seneye de burada olacağız inşallah. Allah nasip ederse diyeyim.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, ve buradaki tabii ki bütün ziyaretçilere, bütün müşterilerimize de aynı zamanda e, buradaki yeni teknolojiyi göstermeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Her sene bir şey katmaya çalışıyoruz. İnşallah her sene böyle devam eder diyeyim.
O zaman e, Bakırcı Otomotiv'i sosyal medyadan da, diğer kanallardan da takip etmeye devam edin.